Bir hasta düşünün. Şu cemaatte doktor olmadığını düşünün. Herkes bir kafadan bir teşhiste bulunmak istiyor. Bir ilaç tedavisi tavsiye ediyor. Ama kimimiz terziyiz, kimimiz mühendisi, kimimiz diyelim bilgisayarcıyız, kimimiz ticaretçi, kimimiz ziraatçı. Buradan değil mi? 50 türlü ne çıkar? Tedavi usulü teşhis çıkar. Kaç kişiyi diyelim ki 200 kişiyiz mesela. İki doktor da dese ki bu hasta nezledir. Hakikat nerededir burada? İki doktorda mıdır? Şu kadar insanın kanaatinde midir? Ama demokrasi var. Oy kullandırsak, hastanın tedavisiyle şu cemaat oy kullandırsak, iki kişiden nezle tedavisi çıkacak, 200 kişiden muhalefet. Ki neye uyacağız burada? Hakikat reyle değişmez İslamiyet'te. Fenlerde de öyledir. Doğrular, hakikatler oyla değişmez. Peki oyla ne değişir? Tamamı bu kardeşlerin doktor olsa, hastanın hastalığıyla alakalı da uzmanlıkları o sahada olsa, o zaman ihtilafa düşülse oy kullandırılır. Ehli hal ve akit olursunuz o zaman. Hastalıkta böyle olduğu gibi arkadaşlar her meselede böyledir. Rey veren insan o işin uzmanı olacak. O işi bilecek. O işi bilmeyen insan oy kullandı mı hakikate de yazık eder, adama da yazık eder, kendine de yazık eder. Onun için İslamiyet'te rey kullananlarda kalite istenir, bir değer istenir, bir seviye, bir kültür istenir. İslamiyet herkes oy kullanamaz. Bak gene öyle. Dünya demokrasilerle idare ediliyor. İşin mantığı değişmiyor. Yarın seçimler gelecek. Oy kullanacaksınız değil mi? Oy kullanmıyor musunuz? Bir de kullanmamak ne? Cezai mucip. Yani kullanmak lazım. Ceza geliyor. Peki oy kullanan insan seçim mi yapmış oluyor? Yok. Alakası yok. Oy kullanmak beyattır. Hepimiz beyat ediyoruz. Niye? Oy kullanan insanlar seçim olmuş insanlara, seçilmiş insanlara beyat ediyorlar. Belediye başkanlarında milletvekillerini kim seçiyor? Halk mı, parti başkanları mı? Parti başkanları seçiyor ya. Aha benim adayım diyor, buna oy ver. Yani beyat et diyor sana. Ha şöyle deseler, hiçbir ismi biz tayin etmeyeceğiz, tespit etmeyeceğiz. Aday olarak göstermeyeceğiz. Vilayetler, ilçeler neyse kim seçilecekse istediğinizi toplanın seçin, biz onu milletvekili olarak kabul edeceğiz deseler, böyle olur. O zaman da ne icap eder? Oy kullanan insan seçici insan olur. Kalite ister, kültür ister, altyapı ister. O işin ehli hal ve akit olmasını icap ettirir. Üstad ne der meclise hitap ederken? Ey ehli hal ve akit. Çözen ve bağlayan grup. Ben neyi çözüp bağlayacağım ya? Ne dahiliyeden, ne hariciyeden, ne istihbaratından, ne dünyevi mesele. Benim haberim yok ki. Ama gidip oy kullanıyorum. Bak bu zaman bile bu çağa gelmişiz. Seçilmişlere biz beyat ederiz. Oy vermek beyat etmektir. İşin doğrusu da budur zaten. Hulefe-i Raşid'inin vazifelendirilme şartlarına bakın, aynen böyledir. Seçim yapılmıştır, ahali beyat eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yarı garı Yerine vekaleten tayin etmiştir. Ya Ebu Bekir geç namazı kıldır. Seçim olmuştur, bitti. Vefattan sonra halk ne yaptı ona? Sahabe beyat etti. Uzatmıyor. Hazreti Osman radıyallahu anh 7 kişilik heyet. Heyeti dahil ettiler içeriye. İçinizden biri ne yaptın dediler. Seçin. Bak seçim oldu. Seçen 7 kişi. Halk ne yaptı? Beyat etti. Beyat etmeyen cezalandırılır. Nasıl oy vermeyen cezalandırılıyor? Niye? İsyandır. Seçim olmuş, mukadderat çıkmış ortaya. Ortada gezme. Git itaat et. İncelik de buradadır yani.